Illuminati kart oyunu Steve Jackson tarafından 1994 yılında piyasaya sürüldü. Oyunun amacı tıpkı Illuminati örgütü gibi oyuncuların dünyayı yasal veya yasa dışı yollardan yönetmesini sağlamak. Aslında buraya kadar bir sorun yok. Tartışmalara neden olan esas konu ise gelecekte meydana gelecek olan olayların kartlarda yer alması. 11 Eylül'ün iç yüzünü araştırmış birçok kişi bu kartı mutlaka görmüştür. İkiz kulelerden birinde meydana gelen patlama ve Pentagon'dan yükselen alevler. 2001 yılında meydana gelen saldırı, 90'lı yıllarda çıkmış bir kart oyununda tesadüfe yer bırakmayacak şekilde böyle tasvir edildi. 11 Eylül'ü çürüten bir diğer nokta da, yüzyıllardır tedavülde olan 20 doları katladığımızda İkiz Kulelerden çıkacak olan patlama ve duman görüntülerini görebiliyor olmamız. Yani 11 Eylül, binlerce masum sivilin ölmesiyle beraber bir film stüdyosunda kurgulanıp kuleler bomba ile imha edilmiş olabilir. Dünyanın en tehlikeli silahlarından biri de HAARP. Sırp kökenli Amerikalı mucit Nikola Tesla'nın çılgın projesi olan bu teknoloji, iklimi kontrol edebiliyor ve deprem silahı olarak kullanılabiliyor. Bu kartta da HAARP teknolojisine işaret edilmiş. Illuminati örgütü tehdit hissettiği ülkelerde ve nüfus kontrol amacıyla bu teknolojiye başvurduğu ve başvurabileceği komplo teorisyenleri tarafından sıkça dile getirilir. Doğal afetlerle devam edelim. Kombine felaketler adı verilen kartta deprem sırasında insanların kaçtığı gözleniyor. Arka planda ise 11.11'i gösteren bir saat kulesi var. Sanki akrep ve yelkovan bize depremin 11 Mart 2011 yılında Japonya'da 9 büyüklüğünde meydana gelen depremin tarihini önceden söylüyor. En ilginç nokta ise karttaki saat Japonya'nın başkenti Tokyo'daki Vakıf Saat Kulesi'ne çok benzemektedir. Japonya'da doğal olmayan afetin ardından meydana gelen tsunami, Fukushima nükleer santralinin elektrik sistemine zarar verdi. Çernobil felaketinden sonra en büyük ikinci nükleer kaza olarak tarihe geçen olayı anlatan bir oyun kartı da mevcut.
Artık görmekteyiz ki dünya gizli bir liderin emrinde Deccal gibi çalışan bir grup illuminati tarafından yönetilmekte.